İyi şeyler dedik ya, bulaşıcıdır. Çok fazla aslında yapılabilir karşılıksız iyilikler. İyi insandan iyi belediyeciliğe bakacağız şimdi de. İyi bir belediyecilik diyoruz çünkü gittiler belediye olarak 55 tane çocuğu köy okulundan aldılar. Mersin Belediyesi yaptı bunu. Mersin Büyükşehir Belediyesi yaptı. 55 çocuğu, kız çocuğunu köy okulundan aldılar. Bir yurda yerleştirdiler. Tertemiz bir ortam sundular ve spora teşvik ettiler. Şimdi hepsinin yüzü gülüyor ve sporda da çok iddialılar.
Yani biz çiftçiyiz. Normalde keçi falan besliyoruz. Sabah gütmeye gidiyoruz. Akşam katıyoruz. Yani böyle geçiyor normalde.
Bir dokunuşla hayatı değişti Sıdıka'nın. Toroslar'da yörük bir ailenin kızı, keçileri var. Kışın köydeki bu evlerinde, yazın yaylada geçiyordu hayatı. Köy okulunda bahçede oynarken spora yeteneği keşfedildi ve sonra onun kendini keşif macerası başladı.
İçime çok kapanıktım. Normalde hiç konuşmazdım yani. Buraya gelerek yani açıldım. Değişik değişik arkadaşlar yaptım kendime.
Şimdi topluma karıştığı zaman, farklı insanlarla tanıştığı zaman, diyalog kurduğu zaman çok iyi bir şey oluyor. Baktım iki arkadaş gerek, resmi araba. Dedim hocam dedim, hayır dedim arkadaşlar ne yapıyor dedim. Kırsal bölgedeki dedi, böyle fakir bölgedeki yaşayan çocuklarımız dedi, eğitim amaçlı dedi.
Mersin Büyükşehir Belediyesi kız çocukları için bir spor okulu projesi hayata geçirdi. Tek tek köyler dolaşıldı. Yeteneği olan çocuklar belirlendi, sınava tabi tutuldu. Ve seçilen 55 kız çocuğu Kır Çiçekleri Ortaokulu'nda yatılı eğitim almaya başladı.
Nesrin yanıma geldi, kafasını kaldırdı. Ben de halterci olmak istiyorum.
Halterci mi olmak istiyorsun?
Evet. Naim Süleymanoğlu'nun ikinci versiyonu.
Hay maşallah. Kaç kilo var bunda? 30. 30 kiloyu 11 yaşında bir kızımız kolayca kaldırıyor.
Allah vergisi bir yetenek. Ve biz de dedik ki tamam o zaman Nesrin'i biz bu minimalde yetiştirelim.
Okulda gün sporcu kahvaltısıyla başlıyor. Antrenman programı yoğun, derslerde aksatılmıyor. Geleceğin sporcularının en az bir yabancı dil öğrenmeleri ve kitap okumaları şart.
Tamamı spor kültürüyle yetişecek. Haftada bir kitap okunacak ve bu belletmen arkadaşlarımıza anlatılacak. Bu olmazsa olmazımız. Sofra adabı, görgü kuralları, beşeri ilişkiler, diksiyon, her tür konuda son derece donanımlı birer birey olarak hayata hazırlamak istiyoruz.
Gözün içinden ne yapmak istediğini anlayabiliyorsunuz bir noktadan sonra. Belki çocuklarımızdan daha fazla vakit geçiyoruz kendileriyle ve hayatlarına dokunmuş olmak çok güzel.
Spora yeteneğin olduğunu biliyor muydun?
Bilmiyordum, burada öğrendim.
Seni geldiler, keşfettiler.
Evet.
Öğretmenleri onların yeteneğini, onlar da kendilerindeki cevheri, potansiyellerini keşfediyor okulda. Kısa sürede şampiyonluk kazananlar var.
Akdeniz bölge birincisi oldum fırlatma topu branşında.
Fırlatma topunda Akdeniz bölge ikincisi oldum.
Ne kadar süredir çalışıyorsun bu branşta?
Yaklaşık bir 8 aydır yani.
8 ayda birincilik mi aldı?
Evet.
Canla başla çalışan kır çiçekleri arasından belki ileride dünya, olimpiyat şampiyonları çıkacak. Ama burada asıl amaç geleceğe kendi ayakları üzerinde duran özgür ve cesur kadınlar yetiştirmek.
Eskiden çok içime kapanık birisiydim. Buraya geldiğimde ama yani değiştim birazcık. Daha çok arkadaşlarımla konuşmaya falan başladım.
Kendimi artık cesaretli hissediyorum. Önceden bir şey yapmaya çok korkuyordum.
Oturma odanızın tam ortasında arkanızda duvarda Türk bayrağı var. Bir gün kızınız da Türk bayrağını yurt dışında bir şampiyon olarak dalgalandırsın diye hayaliniz var mı?
Evet var. Olmaz olur mu? Yani bir benim çocuğum için değil. Yani ülkemizdeki hangi genç olursa olsun. Düşününce ben de duygulanıyorum. <laughs> Yani olmasını da istiyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Şimdi arkamda gördüğünüz üçlü göğsümüzü kabarttı. Bizi